Bugün ineklerimize ot veriyoruz. Getir. Getirsene kamerayı.
Dikkatli ol.
Merve, versene birer dal bunlara.
İki tane ver. İki tane.
Evet, iki tane. Dört tane. Ben de.
Ha. Dur, daha bitmedi videomuz ya. Al bakalım.
Videoyu başlat, videoyu başlat.
Başlattık.
Başlattık çoktan.
Başlattın mı?
Baştan bize Erdinç abi çeksin
Tamam, fark etmez, fark etmez. Evet arkadaşlar. YouTuber Eymen, hoş geldin.
Bir de tut, bir de. Al, inekleri tut. İneklerin nasıl yediğini tut. Al bakalım.
Evet, bugün köyümüze YouTuber Eymen geldi.
Evet, ben
Bayağı bir takipçisi var kendisinin.
veremiyorum.
Eymen, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, yorum yapmak istiyor musun? Bugün hayvanları beslemeyi sen yapıyorsun.
Evet, beslemek videosu.
Evet.
Eğer bu videoya 250 bin like gelirse Burak'la Konya'ya gitme videosu gelecek.
Evet sayın seyirciler, duydunuz.
Hoppala.
Tamam. Seviyorum. Bak.
Bırakın.
Baba, evet. Baba, o zaman ya neydi?
Tamam. Başka da kalmadı.
Evet.
Hadi dur, son bir tane daha kaldı.
Kaldı. Dur, dur, yukarı, yukarı kaldı.
Onu da atma öyle, atma atma. Yemezler ki.
Evet Eymen.
Dediğim gibi bu videoya 250 bin like gelirse arkadaşımla Konya'ya gitme videosu gelecek bir ay sonra.
Teşekkür ederiz.
Dur, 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 dur.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda bir dakika. Şu anda gördüğünüz gibi özel güvenlik var burada. Güvenlik çekiyor videoyu. Al sana, al sana, orada yazarım ama ismimi kalbinden silmiştim oysa. Şöyle gösterelim yani.
Teşekkür ederiz. Başka diyeceğiniz bir şey var mı?
Yok, kapatabilirsin.
Tamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.